Yeşil Ülke Çamlıhemşin. Can Gezikolikler, Rize'nin denize kıyısı olmayan ilçesi Çamlıhemşin, Doğu Karadeniz bölgesinde bulunmaktadır. Çamlıhemşin, kıyının yirmi iki kilometre uzağındaki Fırtına Deresi Vadisi'nde yer almaktadır. Rize'nin en küçük ve en sakin ilçesidir. Oldukça engebeli olan ilçemizde düzlük alan neredeyse hiç yoktur. İlçemiz Kaçkar Dağı ve Verçenik Dağı ile çevrelenmiştir. Büyüklü küçüklü birçok krater gölleri Kaçkar Dağları üzerinde bulunmaktadır. Bu göller Çamlıhemşin'in doğa harikası manzarasına ayrı bir renk katarak ilçenin doğal güzelliğini efsaneleştirmiştir. Turist bakımından zengin olan ilçemiz her sene ziyaretçi akımına uğramaktadır. Her mevsim ılık ve yağışlı geçen ilçemizde koyu yeşilin büyüsüne kapılabileceğiniz bol oksijenli Çamlıhemşin'e gelin. Mesafelerin önemsiz olduğu Çamlıhemşin, Çamlıca'nın Çamlıhemşin serüveni, ilk adres Zil Kalesi, Osmanlı döneminden günümüze Kale-i Bala, Rize'nin en yükseği Palovit Şelalesi, bölgenin en yaşlısı Şenyuva Köprüsü, Türk ustalarının eseri Köprüköy Köprüsü, tarihe ışık tutan Koç heykelleri, doğanın evi Fırtına Deresi ve Vadisi, ünü tüm dünyaya yayılan Ayder Yaylası, adını yaşatan Gelin Tülü Şelalesi, yaz şifası Kaplıca Tesisleri, Rize'nin en büyük ve en büyük Kavrun Yaylası, çılgın horon sevenlerin mekanı Elevit Yaylası, Vartavor şenlikleriyle ünlü Amlakit Yaylası, taş evleriyle Palovit Yaylası, gölü ile meşhur Avusor Yaylası, soğuk havası ile meşhur Kaçkar Yaylası, gelişime en açık Kaçkar Dağları Milli Parkı, Çamlıhemşin geçim kaynakları, heyecanla beklenen festivaller, heyecanlı sporların adresi, yöresel enfes yemekler, Çamlıhemşinli ünlüler ve ulaşım. Yeşil Ülke görmeden hayran kalacağınız Çamlıhemşin'i şayet çaylarınız ve kahveleriniz hazırsa hep birlikte keşfedelim inşallah. Çamlıca'nın Çamlıhemşin serüveni. Yöre bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'nın sonrasında Alparslan tarafından Selçuklu topraklarına katılmıştır. Savaştan sonra Alparslan'ın bu bölgeye yerleştirdiği yetmiş bin Türk ve yaylacılar ile bölgenin adı Çamlıca olarak anılmaya başlamıştır. Ardından bin yüz seksen dört senesine gelindiğinde bölgeyi Trabzon Pontus İmparatorluğu ele geçirmiştir.
Çamlıca'nın dağlık bir bölge olmasından dolayı yerleşik halk Pontusların işgalinden etkilenmeyerek yaşamlarına yörede devam ederler ve günümüze kadar kimliklerini sürdürürler. bin dokuz yüz elli yedi yılında da yerleşim merkezi ilçe statüsüne girerek Çamlıhemşin olarak adlandırılmıştır. İlk adres Zil Kalesi. Çamlıhemşin ilçe merkezine on beş kilometre uzaklıkta yer alan Zil Kalesi, Fırtına Deresi'nin batı yamaçlarında bizleri tüm ihtişamıyla beklemektedir. Bölgenin en önemli, en dikkat çeken eserlerindendir Zil Kale. Aynı zamanda Çamlıhemşin'in en gözde turistik alanlarından biridir. Denizden yedi yüz elli metre yükseklikte bulunan kale, Trabzon Rum İmparatorluğu zamanında yapılmış olup kim tarafından yapıldığı ile ilgili kesin bir bilgi bulunmamaktadır. Bununla birlikte Zil Kale'nin imparatorluğun yerli lordları ya da Komnenoslar tarafından yapıldığı tahmin edilmektedir. Kaleye ulaşım ahşap merdivenlerle sağlanmaktadır. Kale giriş kapısı, orta kale ve iç kale olarak üç bölüme ayrılmıştır. Zil Kalesi'nin tarihler öncesinde hem Rize'ye hem de Bayburt'a kadar uzanan kervan yolu üzerinde bulunduğu bilinmektedir. Osmanlı döneminden günümüze Kale-i Bala. Çamlıhemşin'e kırk kilometre mesafede Hisarcık köyünde bulunan Kale-i Bala, diğer adıyla Yukarı Kale, Fırtına Deresi'nin kaynaklarına hakim yerde kurulmuştur. Kale sarp ve yüksek kayalıklara dikdörtgen şekilde inşa edilmiştir. Kalenin yapılışına baktığımız zaman Zil Kale ile aynı özellikleri taşıdığını görmekteyiz. Rize'nin en yükseği Palovit Şelalesi. Zil Kale'nin ardında bulunan Palovit Şelalesi, Kaçkar Dağları Milli Parkı'nın içerisinde yer almaktadır. Rize'nin en yüksek debisine sahip olan şelale, şırıl şırıl akan suyu ile bizleri alıp başka diyarlara götürüyor. Yeşillikler içerisinde akan şelalenin boyu on beş metredir. Palovit Şelalesi'nin önünde bulunan Çinçiva Köprüsü ile aşağıya inip suyun döküldüğü yere ulaşabilirsiniz. Muhteşem doğa yürüyüşü eşliğindeki Palovit Şelalesi'ni mutlaka görmelisiniz. Bölgenin en yaşlısı Şenyuva Köprüsü. Çamlıhemşin karayolu üzerinde bulunan Şenyuva Köprüsü bölgenin en yaşlı yapısı olarak geçmektedir. Eski adı ise Cinciva'dır. Kesin bir bilgi olmasa da bin altı yüz doksan dokuz tarihinde yapıldığı söylenmektedir. bin dokuz yüz kırk altı yılında ise kitabesinin sele kapılarak kaybolduğu bilinmektedir. Köprünün kuzeybatısında ise mezarlıklar bulunmaktadır. Mezarlar sanat değeri yüksek taşlarla yapılmıştır. Uzaktan görünümü bile bizleri etkileyen köprünün üzerinden geçtiğinizde içinizde harika hisler uyanacağını söyleyebilirim. Türk ustalarının eseri Köprüköy Köprüsü.
Korkuluk duvarlarından her ne kadar kitabesi silinse de Köprüköy Köprüsü'nün Türk ustalar tarafından yapıldığı bilinmektedir. Köprü Fırtına Deresi'nin üzerine yapılmış bir taş köprüdür. Genişliği iki doksan metredir. İki yandan dik şekilde yapılan korkuluğun yarısı yıkılmıştır. Yüksekliği her ne kadar gözleri korkutsa da köprüde gezmek sizler için heyecan verici olacaktır. Tarihe ışık tutan koç heykelleri. İlçenin Aşağı Çamlıca köyünde bulunan koç heykelleri çalılıkların içerisinde yer almaktaydı. altmış santimetre yüksekliğinde beyazımsı taşlardan yapılan heykeller kırıldığı için Rize Müzesi'ne götürülerek koruma altına alınmıştır. İslamiyet öncesi bu yapılar mezar taşı olarak kullanıldığı için oldukça önem arz etmektedir. Bunun farkında olan Çamlıhemşinliler değerli arkeolojik buluntulara oldukça önem vermektedirler. Doğanın evi Fırtına Deresi ve Vadisi. Çamlıhemşin ilçe merkezinde bulunan Fırtına Deresi, Palavut Deresi ve Elevit Deresi'nin birleşmesinden meydana gelmektedir. Yıl içerisinde yaklaşık iki bin milimetrenin üzerinde yağış alması da derenin coşkuyla akmasına sebep olmaktadır. elli yedi kilometre uzunluğundaki Fırtına Deresi su sporları için de çok uygundur. Yerli ve yabancı turistlerin, adrenalini seven doğa tutkunlarının göz bebeğidir Fırtına Deresi. Çamlıhemşin'den bir kilometre sonra başlayan rafting parkuru Karadeniz'e dökülmesine yaklaşarak bitirmek gerekmektedir. Fırtına Vadisi Dünya Doğayı Koruma Vakfı'nın korumaya aldığı yüz orman arasında yer almaktadır. Vadi içerisinde yer alan beş yüz otuz yedi adet odunsu bitki, yüz otuz altı kuş türü, yüz on altı endemik bitki, otuz memeli hayvan ve yirmi bir çeşit sürüngene ev sahipliği yapmaktadır. Çamlıhemşin'in koyu ve yeşil doğasını, bol oksijenli havasını içinize çekerek bu doğal güzelliği mutlaka yakından görmelisiniz. Yeşil Cennet Ayder Yaylası. Çamlıhemşin şehir merkezine yirmi kilometre uzaklıkta bulunan Ayder Yaylası'nın bin iki yüz yirmi metre rakımı bulunmaktadır. Gelintülü Şelalesi ile Gürgendibi Şelalesi'ne yürüyerek gidilebildiği gibi birçok yerinde geçiş noktasıdır. Sağlık ve doğa turizminin başkenti konumuna gelmesi de gitmek isteyenleri heyecanlandıran yanlarından biridir. Yılın her ayında kolaylıkla ziyaret edebileceğiniz Ayder Yaylası'nda birbirinden güzel konaklama alanları da bulmak mümkündür. Bungalov evlerinden yayla evlerine, aile pansiyonlarından otellere birçok seçenek bulunmaktadır Ayder Yaylası'nda. Spor tutkunlarının trekking ve rafting yapmak için kullandığı, her açıyla zenginlik barındıran yayla, tulum sesleriyle türlü türlü şenlikleriyle de misafirlerine unutulmaz anlar yaşatıyor.
Ayder Yaylası'nda bulunan kaplıcalar romatizma, sindirim ve dolaşım rahatsızlıkları, egzama ve cilt problemleri gibi rahatsızlıklara da Yüce Allah'ın izniyle şifa kaynağı olmaktadır. Bütün anınızı orada geçirmek isteyeceğiniz Ayder Yaylası birçok yerli ve yabancı turistin ilgi odağı olmuştur. Adını yaşatan Gelin Tülü Şelalesi. Ayder Yaylası'nı ziyaret ettikten sonra yürüyeceğiniz asfalt yolun sonunda karşınıza Gelin Tülü Şelalesi çıkmaktadır. Adı gibi sağların arasından tül gibi süzülen sular sizleri nereye düştüm ben dedirtecek kadar muhteşemdir. Yeşilliklerin arasındaki eşsiz su sesi ve ferahlatıcı havası ile stresten arınmış bir şekilde hemen aşağısında bulunan hediyelik eşya tezgahlarından sevdiklerinize ve kendinize anı bırakabilir veya birbirinden lezzetli yöre yemeklerini tatmak için restoranlarda oturabilirsiniz. Yaz şifası Ayder Kaplıca Tesisleri. Yaz aylarının vazgeçilmezi kaplıca tesisleri yerli ve yabancı misafirlerini en güzel şekilde ağırlamaktadır. Şifa kaynağı olarak bilinen kaplıcalar yer altından gelen elli beş derece sıcak su ile Yüce Allah'ın izniyle şifa kaynağı olmaktadır. Tesislerde doktor kontrolünde tedavi görülerek istediğiniz sonucu almaya yardımcı olmaktadır. Tesisin içerisinde yüzme havuzu, dinlenme salonları, duş kabinleri, fizik tedavi bölümleri ve basınçlı su bölümleri de mevcuttur. İçeriye girerken giriş ücreti vererek bütün imkanlardan kolaylıkla faydalanabilirsiniz. Rize'nin en büyük ve en yükseği Kavrun Yaylası. Kavrun Yaylası Çamlıhemşin'e bağlı Rize'nin en büyük yaylası olup yüksekliği iki bin iki yüz kırk metredir. Yayla Kaçkar Dağı'nın eteklerinde kurulmuştur. Araba ile kolaylıkla çıkabileceğiniz yayla olduğu için misafirlerin en çok ziyaret ettikleri yayla olarak da bilinmektedir. iki yüz kırk adet yayla evi olması da Kavrun Yaylası'nı daha samimi ve sıcak yapmaktadır. Gittiğiniz zaman Ağustos ayında başlayıp Eylül ayına kadar süren iki bin beş yüz beş bin kadar ziyaretçiyi ağırlayan Vervetor Şenliği'ne de uğramayı unutmayın Can Gezi Kolikler. Çılgın horon sevenlerin mekanı Elevit Yaylası. Yayla olarak bilinmesine rağmen esasında köy olan Elevit Yaylası'nın asıl adı Yayla Köy'dür. bin sekiz yüz metre yükseklikte kurulan yayla genellikle insanların yaz aylarında iki veya üç aylığına geldikleri yerlerdir. Yaylada yayla evlerinin yanı sıra yeni yapılmış modern evler de bulunmaktadır. Yayla iki bölüme ayrılmaktadır. Birinci bölümü en büyük alana sahip Vanak'ın bölgesi iken diğer bölümü Tafteni olarak adlandırılan Haçevanak Yaylası'na gidenlerin uğrak mekanı olarak bilinmektedir. Elevit Yaylası'nda geceleri düzenlenen şenlikler ile kemençeler çalınır ve horonlar oynanır. Sırf horon oynamak için farklı köylerden günübirlik insanların yaylaya geldiğini bile görebilirsiniz.
Yaz akşamlarının en eğlenceli mekanı Elevit Yaylası'nda kemençe eşliğinde horon çekip muhteşem atmosferi yaşamanız dileğiyle. Vartavor şenlikleriyle ünlü Amlakit Yaylası. Ormanın hemen bitiminde kurulan birbirinden şirin evlere sahip Amlakit Yaylası, bal ambarı olarak bilinen Mego'ya geçiş noktası olarak da bilinir. Amlakit Yaylası her sene yapılan Vartavor şenlikleri ile de sık sık gündeme gelmektedir. Gür bitki örtüsü zaman zaman ulaşımı aksatsa da yapılan yol ile yayla daha çok misafire kapılarını açmıştır. Yapılan yol sebebiyle bir kısım arkeolojik alanların tahrip edilmesi ise bir o kadar tepki çekmiştir. Taş evleriyle Palovit Yaylası. İlçe merkezine dört saatlik mesafede olan Palovit Yaylası Çamlıhemşin sınırında yer almaktadır. Yaylada çoğunlukla hayvancılık faaliyetleri yapılmaktadır. Evleri şirin ve taştan yapılmış tam bir yayla evidir. Meraklısının çok olduğu Palovit Yaylası'na arabayla çok gidildiği için doğal ortamın özelliği maalesef hızla bozulmuştur. Sizler de sislerin ardındaki Palovit Yaylası'na mutlaka uğrayın. Gölü ile meşhur Avusor Yaylası. Ahşap evleri ile meşhur olan Avusor Yaylası eski dönemi yansıtan taş evlerinde unutmamış ve varlığını hala devam ettirerek bizlere sunmaktadır. Yaklaşık elli adet evin bulunduğu yaylada herkes çok sevecen ve çok misafirperverdir. Yaylanın alt bölümünde bulunan asıl yer ziyaretçilerin gözde mekanı Avusor Gölü'dür. Sizler de mutlaka bu güzelliği gözlerinizle görmelisiniz. Soğuk havası ile meşhur Kaşgar Yaylası. iki bin dört yüz metre yükseklikte bulunan taş evlerden oluşan Kaşgar Yaylası, Kaşgar Yukarı Yayla olarak da anılmaktadır. Ayder Yaylası'ndan bir saatlik araba yolu, iki saatlik yaya yolu, Tar Deresi'nden ise altı saatlik yaya yoluyla ulaşılan zahmetli yaylalardan birisidir. Eski dönemlerden üç yüz üç yüz elli haneyken günümüzde on iki hane kalmıştır. Soğuk havası ve zor ulaşımı nedeniyle yayla pek tercih edilmiyor diyebiliriz. Turizm açısından da gelişemeyen yaylaya giden olursa çok güzel ağırlanıp horon şenlikleri de düzenleniyor. Ayaklarınıza güveniyorsanız yollar sizin. Yörenin kartpostal güzeli Kaşgar Dağları Milli Parkı. Milli Park ilan edilmesindeki başlıca sebep Kaşgar Dağları'nda buzulların olmasıdır. bin dokuz yüz doksan dört senesinde ilçemizde bulunan birçok yer Kaşgar Dağları Milli Park kapsamında ilan edilmiştir. Milli Park ilçe merkezine yirmi kilometre uzaklıkta ve ulaşımı oldukça kolaydır. Milli Park'ta buzul gölleri ve vadilerin bulunması ilgi çekici bir diğer özelliğidir.
Dağın batısında Fırtına Deresi, doğusunda ise Hemşin Deresi olması da zengin bitki örtüsüne sahip olduğunu göstermektedir. Milli Park hakkında dağcılık turizmi, yaylanın çok bulunmasından dolayı yayla turizmi ve kamp turizmi gibi aktivitelere girişilerek daha da ön plana girmesi için planlamalar yapılmaktadır. Her açıdan zenginlik barındıran Milli Park görülmeye değer doğal güzelliktir. Çamlıhemşin'in geçim kaynakları. Çamlıhemşin halkı genellikle çay üretimi, orman işleri ve hayvancılık ile uğraşmaktadır. Yörede yetiştirilen tarım ürünleri çay ve kivi olup en fazla çay yetiştirilmektedir. Bunun yanında arıcılık ve kültür balıkçılığı da yörede önemli uğraşlar arasında sayılabilir. Son yıllarda artan turizm ile turizmden geçimini sağlayanların sayısı da her geçen gün artmaktadır. Heyecanla beklenen festivaller. Kar Festivali, Boğa Festivali ve Pastacılar Festivali her yıl heyecanla beklenir ve büyük bir coşkuyla kutlanmaktadır. Kar Festivali Ocak ayı sonunda düzenlenir ve iki gün sürer. Festivale yöresel sanatçılar katılırken tulum eşliğinde kar üstünde horon oynanır. Diğer festival boğa güreşleridir. Güreşler gelen ziyaretçiler tarafından ilgiyle ve heyecanla izlenir. Pasta Festivali'nde ise pastacılar tarafından yapılan pastalar gelen ziyaretçilere ikram edilir. Pastacılığın tarihi anlatılır, bölgesel gösterileri ve söyleşiler ile festival tamamlanır. Bu festival yöre turizmi açısından oldukça önemlidir. Heyecanlı sporların adresi Kaçkar Dağları. Heliski sporu önceleri sadece Kanada dağlarında, İsviçre Alplerinde ve Himalayalarda yapılırken günümüzde artık Kaçkar Dağları'nda da yapılır olmuştur. Avrupa'dan gelen kayak severler için özel turlar düzenlenmektedir. Ayder Yaylası'nda konaklayan snowboardçular ve kayakçılar helikopter ile Kaçkar Dağları'nın en zirvesine çıkarak serbest olarak iniş yapmaktadırlar. Profesyonel sporcuların yapabildiği bu spor özel malzemeler kullanılarak yapılır ve oldukça tecrübe gerektirmektedir. Ayrıca Fırtına Deresi'nde bulunan parkurlarda rafting ve ziplin sporları da yapılan diğer sporlardır. Çamlıhemşin'in enfes ve muhteşem damak tatları. Bir Karadeniz efsanesi muhlama. Bazı bölgelerde kuymak ismiyle de bilinen muhlama, mısır unu, telveren peyniri ve tereyağı ile yapılır. Tereyağında güzelce kavrulan mısır ununa su ve peynir eklenerek güzelce pişirilir. Sıcak olarak tüketilir. Lezzeti damaklarda patlayan bomba, hamsili pilav.
Hamsiler güzelce temizlenir. Başka bir kapta pirinç, kuş üzümü, karabiber, nane karıştırılarak hamur haline getirilir. Tepsiye sırayla önce hamsiler sıralanır. Orta kısmına hazırlanan karışım ve üste yine hamsi serilerek fırında pişirilir. Karadeniz bölgesinin vazgeçilmez lezzeti hamsili pilavı mutlaka denemelisiniz. Tadı, suyu, lezzeti hepsi muhteşem. Lahana haşlaması. Lahanaları güzelce yıkadıktan sonra iri iri doğrayın ve haşlayın. Fasulye de haşlayın. Tencereye alınan malzemelerin üzerine tuz, biber de ekleyerek yarım saat daha pişirin. Deneyenleri şimdiden afiyet bal şeker olsun. Çamlıhemşinli ünlüler. Gökhan Keser. İzmir doğumlu olan Gökhan Keser aslen Çamlıhemşin ilçesinin Kale köyündendir. Çamlıhemşin ilçemize ulaşım. Çamlıhemşin'den bağlı olduğu Rize il merkezine mesafe E yetmiş üzerinden yüz kilometre olup iki saatte ulaşım sağlanabilmektedir. Çamlıhemşin başkent Ankara'ya E yetmiş üzerinden dokuz yüz on beş kilometre ve on iki buçuk saatlik mesafededir. İlçemize hava yolu ile ulaşım sağlamak istenirse Rize Artvin Havalimanı kullanılmaktadır. Çamlıhemşin ilçemize altmış altmış beş kilometre mesafede bulunan havalimanına taksi ya da otobüs servisleri bulunmaktadır. Ankara'dan Rize'ye uçak ile bir saat yirmi dakikada ulaşım sağlanabilmektedir. İstanbul'a ulaşım E yetmiş üzerinden bin iki yüz otuz beş kilometre olup yolculuk on beş saat kırk beş dakika kadar sürmektedir. İstanbul'dan Rize'ye uçak ile bir saat kırk dakikada ulaşılabilmektedir. İzmir'e mesafe ise O beş üzerinden bin beş yüz doksan beş kilometre olup seyahat süresi ortalama on sekiz buçuk saattir. Havayolunu kullanmak isteyen misafirlerimiz için İzmir Adnan Menderes Havalimanı'ndan Rize Artvin Havalimanı'na üç saat kırk beş dakikada ulaşım sağlanabilmektedir. Görmeden hayran kalacağınız yeşil ülke Çamlıhemşin'e yelken açın. Birbirinden farklı güzelliklerin bir araya toplandığı Çamlıhemşin ile vedalaşma zamanı maalesef geldi. Stres atmak, sıcak insan ilişkileri kurmak ve tatlı bir yorgunluk ile eve gelmek hiç bu kadar güzel olmamıştı. Sizler de fotoğraflardan ve video çekimlerimizden gördüğünüz manzaraya şahit olmak isterseniz Çamlıhemşin'e yelken açın, sağlıcakla, huzurla elbette rehberiniz Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın. Hoşça kalın.